Herkese merhabalar dostlar. Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Sizlere biliyorsunuz ki D L S on dokuz neden unutuldu adında bir video çekmiştim. Şimdi arabalar Şimşek McQueen, arabalar Cars oyunu neden kapandı? Size onu göstereceğim. Çoğu oyuncunun keyifle oynadığı arabalar oyunu bir döneme damga vurmuştu. Ancak geçtiğimiz günlerde oyunun kapandığını öğrenmedik. Herkes bunu biliyordu zaten. Bu durum oyuncu topluluğuna büyük bir üzüntüye yarattı. Şimdi size bunların nedenlerini ben size söyleyeyim. Azalan oyuncu kitlesi. Her oyun gibi arabalar oyunu da zamanla eski popülaritesini yitirmiş olabilir. Bundan dolayı da kapanmış olabilir ki finansal problemler. Online oyunların sunuculara aktif tutmak, düzenli güncellemeler yapmak ve teknik destek sağlamak ciddi maliyetler gerektirir. Bunu da biliyoruz. Eğer bu maliyetler karşılanamazsa oyun yapımcıları oyunu kapatma kararı da alabilir. Arabalar oyununun teması büyük ihtimalle bir marka veya film serisine dayanıyordu. Lisans problemleri de bu anlama geliyor. Lisans sözleşmesinin sona ermesi ve yenilenememesi gibi durumlar oyunun sonlanmasına sebep olmuş olabilir. Yani lisansla da alakası var. Teknik ve güncelleme eksikliği. Bazı oyunlar zamanla teknolojik olarak yetersiz kalabiliyor. Yeni nesil grafikler ve oyunun mekanikleri rekabet edemeyen oyunlar güncel kalamadıkları için kapanma noktasına gelebiliyor. beş. Yapımcı firmanın stratejisi değişikliği. Bazı oyun firmaları eski projelere desteği kesip yeni oyunlar geliştirmeye odaklanıyor. Tercih edebiliyor. Arabalar oyununu da bu sebeplerden rafa kaldırmış olabilirler. Araba oyunu kapanması hepimizi üzmüş olsa da bu durum bazı oyunların bile ömrünün olduğunu hatırlatıyor. Yine de anılarımız güzel bir yer bırakmaya başardı. Belki <laughs> ee, belki bir gün benzer bir oyun veya bir devam projesinin yeniden karşımıza çıkar. Sadece bu yeterli mi? Yok. Yoksa eklemek istediğim başka bir... Şimdi önümüze bir liste... Önü, öne! Tamam, şimdi ekrana bir tane liste geldi. Listeden dolayı beş tane nedenimiz var. Şimdi onları hemen yapalım. bir. Azalan oyuncu kitlesi. iki. Finansal problemler. üç. Lisans problemleri. dört. Teknik ve güncelleme eksikleri. beş. Yapımcı firmanın stratejisi değişikliği. Tamam, şimdi şöyle bir soru sorun bakalım kendinize. Bu oyun açılacak mı? Kesinlikle hayır. Daha açılmaya yok.
Nereden biliyorsun diye sorsam.
İşte nereden biliyorsunuz diye sorsanız zaten oyunun artık açılması için bir sürü neden var. Lisansları yenilemeliler. Finansal zorunluluk, az oyuncu kitlesini yükseltmeleri gerekiyor. Teknolojinin geride kalmaması gerekiyor. Daha çok işlemler yapmaları gerekiyor.
Ki bu oyunu bir yerden
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.